Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. Uh, I need some time to be okay. Uh, And it feels like I'm alone now. Oh, keeping track of what I know now. Yeah. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. Uh, I need some time to be okay. Uh, Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize günaydın diyorum öncelikle. Bugün günlerden pazartesi. Ee, günümüz güzel geçer umarım. Haftanın başı. Şu anda saate bakayım, on bir olmak üzere. Kahvaltı faslını bitirdik. Bugün eşim de evde. Şimdi yatakları toplamaya başladım. Önce yatak odasından başlıyorum. Bugün temizlik pek fazla yapmayı düşünmüyorum. Ee, eşim evdeyken yapmama izin <laughs> vermiyor çünkü. Zaten dün akşam da evleri falan süpürmüştüm bugün eşim kalmasın diye. Ee, bu arada arkadaşlar biz artık battaniyemizi çıkardık. Artık kış geldi bizim için. Ee, akşamları battaniyeyle yatmaya başladık. Özellikle de Kerim Alp için. Hani üşümesin, hasta olmasın diye. Zaten küçük battaniyeyi çıkarmıştım. Onunla Kerim Alp yatıyordum ama artık biz de üşümeye başladık. O yüzden e, artık Kerim Alp'in için de kendimiz için de büyük boy battaniyemizi çıkarmış bulunmaktayız. Şu battaniyeyi e, biz de nişanlıydık herhalde aldığımızda ya. altı sene oldu. Saçın battaniyesi o kadar çok kaliteli bir battaniye çıktı ki defalarca da makineye atıp yıkadım. Diyeceksiniz ki kocaman battaniyeyi nasıl attınız? Benim battaniyem büyük. E, <laughs> benim arkadaşlar makinem birazcık büyük. Kilogram olarak da birazcık fazla alıyor kapasitesi. O yüzden e, kullanıyorum. Atıyorum. Ayda bir defa falan yıkamaya gayret ediyorum kışın. Zaten en son ne zaman attık? Mart, Nisan gibi atmıştık bu e, kış bittikten sonraydı. Kaldırmıştım, artık çıkarıyorum. Dün akşam çıkardım. Gerçekten üşümeye başlıyoruz çünkü kaloriferler de yanmıyor. Biraz daha bekleyeyim diyorum. Böyle Kasım ilk haftasına kadar yakmayayım. Öyle idare <laughs> edelim. Ne yapacağız bilmiyorum. Kış daha gelmedi ama eminim bu kış çok sert geçecek galiba. Çünkü şimdiye çoktan havaların soğuması gerek, yağmur yağması gerek. Neyse şimdi burası bitti. Sıra bizim oğlanın odasına.
Şimdi e, oğlum odasını da
Düzeltiyorum. Te- e, temiz nevresimlerini serdim arkadaşlar. Onları yorgana geçirdim. Hemen şöyle düğmelerini de kapatayım. Artık yorgana geçiş yaptık. Normalde Kerim abi pikeyle yatırıyordum ben. Ama artık yani üşütmesini istemiyorum. Zaten korona var biliyorsunuz. Çok dikkat etmeye çalışıyorum. Ah bir de evin içinde hırka giydirebilsem. Sinir oluyor hırkaya.
Şöyle yapalım. Evet. Ee, hava şu anda yirmi altı derece olarak gösteriyor ama parçalı bulutlu galiba. Hiçbir şekilde güneş yok arkadaşlar. Bir yandan serin, bir yandan da sıcak, karışık bir şey. Çamaşırları da sereceğim daha. Yastığını da koyayım ama üzerine battaniye örteceğim. Şöyle. Öf, yoruldum vallahi. Direkt battaniyesinin üstüne örtüyorum. Akşam olunca hemen ters çeviriyorum. Şöyle yapalım. Evet, burası da tamam. Son bir yastığımızı da koyalım. Bizim örümcek adam tiryakimiz var. Buranın camlarını açık bırakacağım arkadaşlar. Şöyle bir yarım saat daha havalansın. Ondan sonra kapatırım. Şimdi ben bir de çıkayım, çamaşırlarımı sereyim. Evet arkadaşlar, evde işim bitti. Son bir bardak daha çayımı içeceğim. Şöyle birazcık daha dinleneyim. Tüm işlerim bitti. Çamaşırlar da kuruya dursun. Ben şöyle bir bardak daha çay içeyim. İşlerim bitti. Arkadaşlar yeniden merhaba diyorum. İşimizi yaptık, temizliğimizi bitirdik. Biz Kerim abiyle birlikte anneme geldik. Geleli iki üç saatte oldu. Ee, şu anda saatte dört. Biz şimdi annemle birlikte yemek yapmaya geçtik. Ee, bulgur pilavı yapıyoruz. Tavuklu bulgur pilavı. Annem tavuğunu haşladı. Şimdi e, sebzeli bulgur pilavını da yapıyor. İçerisine de tavuk diyeceğiz inşallah. Kuru soğan doğramayla başladı. Ve de annem gitmiş yufka ekmek almış. Çünkü böyle çok güzel oluyor. Ee, belki denemişsinizdir bilmiyorum ama Ee, biz bu tavuklu bulgur pilavını yufka ekmekle yiyoruz. Yanında bol ayran ve bol turşuyla. Tabii daha turşularımız olmadığı için şu an turşu <laughs> olmayacak maalesef. Ee, kış boyu da ben bol bol yaptım. Belki hatırlayanlarınız vardır. Biz çok seviyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz kızımla birlikte bulgur pilavı yapıyoruz.
Şuraya kuru soğanlarımızı doğradık. Şimdi domateslerimizi ince ince doğruyoruz.
Domatesi, biberi doğrayıp sonra bunları soteleyeceğim.
En sevdiğimiz menü.
Biraz tereyağı.
Annem çok güzel yapıyor arkadaşlar. Ya annemki kadar lezzetli olmuyor bizimkiler.
Burada da yoğurdumuz var. Bundan da ev yapımı yoğurt. Ondan da ayran yapacağız.
Evet. Oh mis mis. Tavuk da çok güzel kokuyor. Ee, hangi markaydı tavuğun markası? Banvit miydi?
Bant.
Ee, şimdi annem Banvit'i haşladı, içine bakacağım. Eğer güzelse ben de giderken alacağım eve. Çünkü şimdi her tavuk iyi olmuyor biliyorsunuz. Bakayım bir, e, şimdi düdüklüyü bir açalım. Ondan sonra kararımızı vereceğiz.
Bol domatesli, biberli, tavuklu.
Evet. Daha biz bu arada buradan çıkıp annemle pazara gideceğiz arkadaşlar. Bizim evin orada pazar var. Ee, inşallah yetişeceğiz. Saat dört. Hava kararmadan yetişmeye çalışacağız. Hemen iki dakikada yemeğimizi yiyelim, pişsin.
Şimdi bunları ocağa alıp pişirmeye başlayacağız. Biraz sıvı
Tavuğa da bir bakalım anne. Daha düdüklünün kapağını açmadık. İnşallah suyu sarıdır. Sarıysa ben de alacağım.
ağzını kapatalım. Ben biraz da tereyağı atayım içine. Tavuğun suyundan.
Tencere, e, düdüklü tenceremizi de açıyoruz. Bakalım nasıl çıkacak. Aa evet, sarıymış. Çağdaş'tan giderken ben de alayım. Güzelmiş yani.
Hmm, güzelmiş tavuk.
Evet. Bir tadına bakalım, lezzeti nasıl. Ama gerçi kokusundan da belli yani. Çok lezzetli duruyor.
Büyük bir geniş tabağa
Heh. Evet şimdi alalım. Oo, hamur gibi dolmuş vallahi.
tam istediğim gibi olmuş.
Aynen, lokum gibi diyelim daha doğrusu biz buna.
İyi pişti mi de bitmesi de kolay oluyor ayırılması.
Yani.
Daha lezzetli oluyor.
Yemeği yiyelim. Ben e, önden gideyim anne, Çağdaş'tan tavuğu alayım. Siz de öyle gelin. En iyisi öyle yapalım. Çünkü BİM'den alıyordum ben ama BİM tavuğunu bozdu gibi geliyor. Aynı lezzet yok BİM'de. Şimdi biz bunları dikeceğiz. E, bulgur pilavımızın içerisine ekleyeceğiz arkadaşlar.
Baksana suyuna sapsarı.
Hmm. O sarı suyunu da şeye koy anne.
Dök onu buraya.
Pilavın içine koy.
Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. Uh, I need some time to be okay. Uh,
Şimdi içerisine bulgurumuzu da ekleyeceğiz. Salça da ekleyeceğiz değil mi?
Biraz da
Ben o sırayı kaçırdım tavukları giderken. Mis gibi.
bir yemek kaşığı salçamız da var.
Şimdi bulgurumuzu da ekleyelim. Göz kararı ekliyoruz biz.
Arzuya göre isteyen baharatları eklesin.
Oo, pilavımız oldu sayılır. Şimdi biz artık içine tavuğunu da ekleyeceğiz. Ee, pişmesini de bekleyeceğiz arkadaşlar. Ayranımızı da yaptık yanına. Dittik tavuklarımızı da. Uzun zamandır da yemiyorduk böyle bulgur pilavla tavuğu.
Biraz çok geldi.
Hı. Şimdi pişirmeye de bırakıyoruz. Arkadaşlar biz bulgur pilavını bu şekilde yiyoruz. Annem şimdi sizlere gösterecek. Yufka ekmeğini bu şekilde açıyoruz.
Şimdi burasına şey dökeceğiz. Pilav koyacağız.
Evet. Biz tabaktan e, <laughs> kolay kolay yemiyoruz. Böyle pilavı bunun ortasına şimdi dizeceğiz. Çok az kaldı dinlensin diye altını kapattık.
Köy usulü.
Evet, köy usulü. Keşke turşumuz da olsaydı, turşuyla birlikte de yerdik. Çok lezzetli olurdu. Özellikle domates turşusu. Evet, pilavımızı da artık döküyoruz böyle. Şu anda çok fazla sıcak ama artık yapacak da bir şey yok. Soğumasını bekleyemedik.
Evet, yanına bol ayranla birlikte şimdi bize ve yapanlara afiyet olsun.
Nasıl yenileceğini göstereyim ben.
Evet.
Şimdi şu kenarlarından bu ekmeklerden koparıp böyle böyle yapıp yenilecek.
Evet ama şu anda çok fazla sıcak. Haydi bakalım, bizlere afiyet olsun.